Merhaba, bu videoda Hollanda'da 20 günde nasıl iş bulduğumu sizinle paylaşmak istiyorum. Ve bazı cevaplaması gereken soruları cevaplamaya çalışacağım elimden geldiğince. Diploma gerekli mi? İngilizce zorunlu mu? Mülakatlar nasıl gitti? Zorlu muydu? Ve sponsorluktan biraz bahsedeceğim. Öncelikle biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Özyeğin Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinden mezun oldum. Üzerine iki tane master yaptım. Bilgisayar mühendisliği yüksek lisans ve MBA. Bunların her birinin farklı amacı var. Ama bu videoda buna değinmeyeceğim. Daha çok ben negatifini gördüm mesela iş başvurusu yaparken. Çünkü 29 yaşındayım ve 4 yıllık yazılım tecrübem var. Herkes, yani benim yaşımda bir insan genellikle senior oluyor. O yüzden de Hollanda'da her şirket neredeyse neden 4 yıllık iş tecrübem var, neden 2 tane yüksek lisans yaptın diye bunların üzerine gitti. Tabii ki hani bunları ikna edebilsem de genellikle zorluklarını gördüm diyebilirim. Ve bu mülakat sürecine bir yazılım mühendisi olarak sıfır hazırlıkla başladım. Ama bence şunu çok iyi yaptım. Yaklaşık 100 şirkete başvurdum ve bunların 30'uyla görüştük. İlk mülakatlarım çok kötü geçti. Yani çünkü bayağı zor sorular sordular. Ama tabii benim amacım burada bilememekten, bilmemekten utanmak değil. Mülakatları aslında yurt dışına gidebilmek için kullanmaktı. Çünkü her mülakatta soruların zorlukları değişse de genellikle benzer sorular çıkıyor. Ve ben de sorular geldikçe bir yandan sağ tarafta A4 kağıdına yazıyordum. Sonra mülakat bitti. Diyelim ki o mülakatın %20'sini bildim sorulan soruların. Daha sonra mülakattan çıkar çıkmaz bilemediğim tüm soruları araştırmaya başladım. Zaten bunlar sorulacak belli. Bir sonraki aslında mülakatta nelerin çıkabileceğini biraz öngörmeye başladım. Ve belli bir süre sonunda da aslında kendimi iyi hissetmeye ve artık ben bu işi yapabilirim demeye başladığım zaman oldu. Her ne kadar tam ortasında bir hayal kırıklığını ve yapamayacağım hissiyatı olsa da bence bu sistemi çok iyi başardım. 100'den fazla şirkete başvurdum. 30'dan fazla şirketle görüştüm. Günde 3 tane şirketle görüşüyordum. Bu İK görüşmesi olabilir. İlk teknik mülakat olabilir. İkinci teknik mülakat olabilir. Ama her mülakattan sonra üstüne koya koya devam ettim. Sıfırla başladım. İlk hafta sonunda %30'a geldim. İkinci hafta sonunda %70'e geldim. Zaten ikinci haftanın sonunda tabii bu süreler yani yaklaşık günde 10-12 saat çalışıyordum. Çıkabilecek soru tipleri belli. Onlara hazırlana hazırlana üstüne koya koya gittim. Yani bence bunu iyi başardığımı düşünüyorum. O yüzden bu kesinlikle size de tavsiye. Çünkü sorular gerçekten birbirine çok benziyor. Biraz neden gittiğime değinmek istiyorum. Yani temel amacım tabii ki hayat standartlarımı ve kalitemi yükseltmek, daha iyi mühendislerle çalışmak ve kendimi geliştirmek. Burada dolar kazanıyordum ve orada aldığım maaşla burada alacağım maaş arasında çok büyük fark yok. Yani gitme sebebim ekonomik değildi. Yani tabii burada herkesin hayattan beklentisi farklı olabilir. Birisi der ki ben senin kadar kısa sürede çalışmayacağım. Buna 6 ay efor harcamak istiyorum. Bir yandan da şu anki işimle devam edeceğim. Amazon'da işe başlayacağım ve 100 bin euromu brüt 100 bin euro ile işe başlamak istiyorum. Ben buna da saygı duyarım. Sonuçta herkesin hayattan beklentisi farklı. O an yapmak istediği şey farklı. Ama ben belli bir yaşa geldiğim için ve her yazılım mühendisinin aslında aklında yurt dışına gitmek vardır. Ve bir an önce bunu deneyip sevip sevmediğime karar vermem gerekiyordu. Şimdi gittiğimde 6 ay, 8 ay, bir yıl belki orayı denerim. Sevip sevmediğime karar veririm. Ve ondan sonra belki daha farklı aksiyonlar alabilirim. Ama en azından bir orayı sevip sevmeyeceğimi, gerçekten beklentimi karşılayıp karşılamayacağını görmek istiyorum. Tabii Türkiye'de yazılım mühendisleri olarak çalışma şartlarımız çok iyi değil. Genellikle şirkette en çok çalışanlar biziz. Yani sabah 10'da bilgisayar açıp ya da 9'da bilgisayar açıp akşam 11'e kadar bazen bug fixliyoruz. Bazen feature geliştirmeye çalışıyoruz. Çok ani şeyler olabiliyor ve işe bağlanmamız gerekiyor. İkinci olarak yurt dışında en sevdiğim şey, mesela Türkiye'de bir işe başladığınızda ilk bir yıl kesinlikle izin yok. Herkes için geçerli bu. Ama yurt dışında ilk yıl mesela özellikle kontratı imzalayınca baktım 25 iş günü izin var. Yani bu bile aslında en temelinde biraz insana değeri gösterdiğini düşünüyorum. Yani 25 iş günü az çok orasını bilemem. Belki de herkes farklı çalışmak istiyor. Buna da saygı duyarım. Ama bu mesela beni gerçekten cezbetti. Yani gerçekten artık bir insan olduğuma ve benim de hayatta önceliklerimin olabileceğine Oralar ikna olmuş. Bir de burada sürekli stres içinde çalışıyoruz. Özellikle yani genellikle şirketlerin çoğu stresli. Ama yazılım işi daha da stresli. Sizin de bildiğiniz gibi. Ve bu bilgi seviyesi arttıkça stres seviyesi de artıyor. Yani aslında temel gitme sebeplerim bunlardı. Fark ettiyseniz hiçbir şekilde maddiyatı saymadım. Çünkü gitmemde aslında maddi hiçbir sebep yok. Çünkü hepinizin bildiği üzere Türkiye'de yazılımcı maaşları genellikle ortalamanın üzerinde diğer mesleklere oranla. Yani birisi bana diyebilir ki ben Türkiye'de kalmak istiyorum. Buradan freelance iş arayacağım ya da TL ile maaş alacağım. Bu herkesin kendi tercihi. O zaman biraz opsiyonlardan konuşalım. Yani bir yazılım mühendisi olarak ne tür opsiyonlarımız var? Remote çalışabiliriz ve dünyayı gezebiliriz. Euro maaş alırız. Bu opsiyonlardan bir tanesi. Benim yaptığım gibi direkt o ülkeye yerleşebiliriz. Ben bunu tercih ettim. Türkiye'de son teknoloji kullanan şirketlerde çalışabiliriz. Yani Türkiye'de isek eğer bence en önemli şey bu. Çünkü artık hayatımızın geri kalan 30 yılında belki de muhtemelen yazılım yapacağız. Ve farklı pozisyonlarda olacağız. O yüzden son teknoloji kullanan şirketlerde çalışmak oldukça önemli. Mesela benim son çalıştığım şirkette öğrendiklerimle aslında ben yurt dışına gidebiliyorum. Ondan önce bankada çalışıyordum. Yaklaşık 3 yıl çalıştım. Bana ne kattı derseniz yani çok bir şey katmadı. Çünkü unit test, entegrasyon testi bile yazmıyorduk. Sadece Java 8, Java 6 ile aslında kocaman kod blokları yazıyorduk. Yani bu da aslında dördüncü opsiyonumuz oluyor. Türkiye'de para kazandıran şirketlerde çalışmak. Yani benim şahsi tecrübem ya da tavsiyem bu tarz şirketlerden uzak durmak gerekiyor. Ve şimdi de nasıl hazırlanıp nasıl gittiğime biraz değinmek istiyorum. Tabii ki LinkedIn'den başvurdum ve LinkedIn'de öncelikle gitmek istediğim ülkeye karar verdim. Almanya'ya ya da Hollanda'ya gidecektim. Buna bir karar verdim. Ondan sonra ilanlara başvurdum. Yaklaşık 100 ilana falan başvurdum. Mülakat süreçleri yani düşündüğümden zordu. Yani artık şey diye bakmıyorlar. Alalım biz Hindistan'dan, Rusya'dan, Türkiye'den ucuz mühendisleri ve onları yetiştirelim diye bakmıyorlar. Yani mentalitenin şu olduğunu artık anlayabiliyorsunuz. Biz yazılımcı alacaksak eğer gerçekten işinde iyi ve kendini geliştirmiş mühendisler alalım diyorlar. Ve o yüzden mülakatlar zorlu geçti. Ve bir de her şirketin 5-6 tane mülakat olduğunu düşünürsek, yani benim bir A4 kağıdım vardı. Görüştüğüm şirketlere yazıyordum. Toplam arkalı önlü 3 tane A4 bitirdim. İK görüşmesi var. İK'dan sonra teknik mülakat. Sonra o teknik mülakatın değerlendirmesi. Bu ilk teknik mülakat genellikle size bir proje atıyorlar. Ya da HackerRank'ten data structure veri yapıları soruları çözmenizi istiyorlar. İkinci teknik mülakatta ise canlı bir şekilde kod yazıyoruz. Ya mesela ben Amazon'la görüştüğümde HackerRank yapmıştım. İK görüşmesini geçtim. HackerRank'i yaptım. Ondan sonra bir mülakat daha aldı. Daha sonra canlı kodlama vardı. Ya bunu da sormaz artık demişlerdi, demiştim kendi kendime. Belki de benim cahilliğim o tamamen. Dijkstra sordular. %30'unu falan yaptım ama yani bunu da sormaz dediğimiz bir şey varsa bence onu soruyorlar. Yani genel olarak mülakatlar zordu. Onu söyleyebilirim. 5-6 adımlı zor mülakatlardan geçtim. Şu an çevremde de bayağı Avrupa'ya gitmek isteyen insan var ve çoğunun da nasıl mülakatlardan geçtiğini biliyorum. O yüzden hazırlanmak gerekiyor biraz ya da farklı stratejiler izleyip mülakata hazır bir şekilde girmek gerekiyor. Ama şu da var tabii. Mülakatlar zor ama soruların büyük kısmı aynı. Yani bir konunun 5 seviyesi varsa önce biri soruyorlar, ikiyi soruyorlar. Bu şekilde devam ediyor. Ben ilk mülakata girdiğimde biri bile bilemediğim oluyordu ve bundan hiç utanmadım. Çünkü tabii ki soracaklar. Tabii ki bilemeyebilirim. Ama sonra o bire çalıştım. Bu sefer bir sonrakinde ikiyi sordular. Yani aslında genişten daha detaya doğru gidiyor. Ve ben de aslında 2 haftanın sonunda yani artık bir şeyler biliyorum. Detayına da inmeye başladım demeye başladım kendi kendime. Şöyle bir şey olmuştu. Yazılım geliştirici, ben bir backend developer'ım. Mülakatlarda hazırlamam gereken iki konu vardı. Birincisi backend projeleri yapmak. Bildiğim teknolojiler üzerinden. İkincisi de veri yapıları. Büyük şirketler genellikle veri yapıları soruları soruyorlar. Kendime bir yol haritası çizdim ve dedim ki bir tane örnek bir proje hazırlayacağım kendime. Son teknolojilerin kullanıldığı, hazır olan ve kodu da gayet güzel yazılmış bir örnek proje hazırlayacağım. Sonra da eğer mülakatlarda buradan ilerlememi istiyorlarsa bu konuyu bir kapatacağım ve data structure'dan onu öğrenmeye devam edeceğim dedim. Mesela Almanya'dan teklif, Almanya'yla da teklif aşamasına gelmiştik. Almanya'da bir şirketle. İşte en son CTO ile görüştük. CTO bana hani kabul edildiğin anlamda şu işareti yaptı ve seni arayacağız birazdan dediler.
Aramadılar tabii o akşam. Sonra ertesi gün aradılar. Sen bir projeden kopyalamışsın dediler. Kendi projenden. Ve beni almadılar. Teklif yapmadılar mesela. Bu çok ilginçti. O yüzden size de bu tavsiyeyi vermek istiyorum. Yaptığım projenin adı Library API'di. Kendi örnek projemin adı. Ve sonra To Do API diye onlara bir şey hazırladım. Tabii ki projenin belli kısımlarını kopyaladım ama yani değiştirmem gerekenleri de değiştirdim. Muhtemelen bir yeri unutmuşum ve incelediler ve beni almadılar. Bu da hani kulağınıza küpe olsun. Cevap vermem gereken diğer soru, İngilizce zorunlu mu? İngilizce kesinlikle zorunlu. Yani hatta çözülmesi gereken ilk problem İngilizce aslında. Her mülakat neredeyse iki tarafın birbirine sürekli soru sorduğu ve bir sohbet havasında geçiyor. Ya o yüzden karşıdakini anlamak ve ona cevap vermek için İngilizce gerekiyor ve aslında bu temel konulardan bir tanesi. Diploma gerekli mi? Diploma kesinlikle gerekli değil. Eğer iyi bir yazılımcı olduğunuzu, öğrenmeye açık olduğunuzu ve kendinizi bir miktar geliştirdiğinizi ispatlayabiliyorsanız ya kimse artık diplomaya vesaire bakmıyor. Yani o yüzden diplomam yok, ben yapamam diye düşünmeyin. Ya da okulu uzun sürede bitirmişsinizdir. Bunlar hiç negatif şeyler değil. Yani belli sebepleri vardır ve onları anlatırsınız. Yani o yüzden sonuç olarak diploma gerekli değil. Sponsor gerekli mi? Sponsor da gerekli değil. Bu arada şirketlerin zaten %99'u aslında sponsor oluyorlar. Yani bu ne demek? Sizin vize için yapacağınız masrafların hepsini aslında şirketler karşılıyor. Ama diyelim ki gitmeyi çok istiyorsunuz ve sponsor olmayan bir şirket buldunuz. Bunu cebinizden ödeyebilirsiniz. Bu hiç problem değil. Ama genellikle zaten sponsor oluyorlar. Sonuç olarak da sponsorluk gerekli değil. Umarım sizin için çok faydalı olmuştur bu video. Eğer sizin de hayat planlarınızdan bir tanesi bu şekilde iş bulmaksa belki bir benzer noktalar yakalayabilirsiniz bu videoda. Bundan sonraki videolarda da biraz mülakat sorularına değineceğim. Ondan sonra şimdi vize sürecim başladı. Yarın konsolosluğa gideceğim. Biraz bu konuda da sizleri bilgilendirmek istiyorum. Eğer dediğim gibi siz de benzer süreçlerden geçecekseniz umarım bu videodan bir şeyler öğrenmişsinizdir. Umarım size de faydalı olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.